Yani 2-3 saat değil de 10 gündür desek nereden bilecek bu amir? İlla Ankara'daki nüfusu dostlarımızı mı arattırak yani?
Lan sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
Ay.
Gel ara, gel.
Yok amirim, ben o manada şey etmedim ya.
Hangi manada şey ettin lan? Bunun başka manası mı var? Gel lan ara, bekliyorum, gel.
Ben şimdi kimi arayacağım baba?
Ne bileyim lan. Gel gel, gel. Ha. Buyur.
0 312 çalıyor. Alo! Anıtkabir mi? Atatürk'le görüşecektim. Ney? Atatürk öldü mü? Hayır. Atatürk ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Lan yürü git.